Elbette arkadaşlar, yanımda Çınar var ve Çınar'la birlikte Stumble Guys Block Dash Endless oynayacağız. Ve arkadaşlar rekorumuzu kırmaya çalışacağız. Rekorumuzu söyle.
Rekorumuz 33. 33.
Evet, 33 arkadaşlar. İnşallah rekoru kırabileceğiz.
50 yapalım bence.
Hadi 50 inşallah yapabiliriz.
Yapamayız oğlum. Düşün 2000 yapıyormuşuz be.
Abart. 2000 olmaz o.
İkimiz de aynı karakteriz.
Arkadaşlar şu kişilere dikkat edin arkadaşlar. Şöyle saçma sapan videolar çekiyorlar.
Evet.
Yok Block Dash Endless'te 2000 yaptım. Yok 1000 yaptım. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Arkadaşlar hadi diyelim adamlar tek oynuyor. Hadi bug olabilir. Hadi bug diyelim. Geçelim. Adamlar nasıl 1000 yapabilir? 1000 yapma imkanları yok. Zaten rekor 500 mü ne? Hadi 1000'i geçtim, bir tane videoda 2000 yapmış. Ne saçma bir şey değil mi?
Ben bir tane videoda gördüm 2500 3000 yapmış mesela.
Ha oğlum 3000 nasıl yapabiliyorsun ki mesela?
Harbi.
Arkadaşlar o yüzden bunlara dikkat edin.
Evet. Yani bunlara boşuna şey yapmayın. Like falan atmayın.
Evet arkadaşlar.
Like, abone. Onlar saçma videolar çekiyor.
Her saçma değil de yani.
Kadir, Kadir.
Garip. Saçma değil yani ama bir yandan da hile gibi ya.
Anlamsız. Bir anda da anlamsız.
Yani oğlum. 1000 yaptın o zaman niye videosunu çekiyorsun? Hadi videosunu çekmen normal bir şey. 2500, 3000 yapamaz. Anlıyor musun?
Evet. Zaten öyle yapsa direkt bloklar uçar.
Aa! Oha!
Helal.
Oha! Gördün mü?
Gördüm. Ay Kadir ya.
Aa! Aa arkadaşlar ya.
Kadir ben sana dedim yapma şunu dedim.
Hayır oğlum onu yapmadım. Ben yaparken diken şey oldu.
Hadi oluştur.
Emojiye basamadım arkadaşlar. Sana oluştur.
Evet. Tamam.
Tamam bekle.
Ben oluşturuyorum.
Ben oluştur. Tamam da oluştur. Arkadaşlar yani lütfen böyle 3000, 4000 falan yapan kişilere dikkat edin. Bunlar anlamsız. 4000, 3000 yapmanız imkansız. Guinness Rekorlar kitabına falan baktım mı zaten 1000 yapanlar olabilir ama hani 1500 de geçtim. 2000, 2500 yapamaz. Bunlar anlamsız. Ve saçma değil mi?
Yani.
Yani oğlum.
Arkadaşlar bir de şöyle bir size bir duyuru atacağım. Siz bunları abone falan oluyorsunuz ya, böyle para falan çekmiyorlar. Sadece oluyorsun. O kadar. Yani öyle bir kalmayın.
Ya hayır arkadaşlar, abone olunca para çekmek değil de like atmayın. Like atmak istiyorsanız da abone olmayın. Hani 2000-3000 yapmanız imkansız, şimdiden söyleyeyim. Neyse biz oyunumuza devam edelim değil mi Çınar?
Evet.
Böyle kişilere de kanmayın. Ben zaten arkadaşlar böyle kişilere Çınar'la ben kanmıyoruz. Çünkü saçma değil mi?
Evet lan Kadir.
Ne olacak ya?
Ne bileyim ölersin edersin.
Hele orada o ikili bloktan yandan geçme skill'i. Mük değil miydi? Yapabilir miydin sen? Doğru söyle.
Yani.
Ama zor değil mi?
Evet ikisi de var çünkü. Gelsin.
Oha lan ne yaptın?
Ho ho ho. Ben şeytanım.
Bak Çınar vurma. Çok komik. Hayır.
Geçeyim.
Hayır hayır. Rekor kıracağız.
Lan lan yemin ederim.
Of ya.
Yemin ederim şey oldu ya.
Tam bir de gelin bir parkur oynayalım. Değil mi?
Evet parkur.
Parkuru aç bakalım.
Açalım.
Arkadaşlar şimdi de parkur oynayacağız. O zaman ben oyun başlayınca hemen size duyuru vereyim. Evet arkadaşlar şu an açtık. Hadi bakalım inşallah parkurda bitirebileceğiz. Tabii biz blok dışı nasıl rekor geçemiyorsak parkuru nasıl bitireceğiz?
Hop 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 hop. En zor parkuru oynuyoruz arkadaşlar. En zor. Stumble Guys'ın en zor parkurunu oynuyoruz. Değil mi?
Yani.
Evet.
Evet. Ha evet, çünkü diğer parkurlar da var.
Çünkü
Lava Rush ve benzeri şeyler, onlar da parkur gibi.
ama bu en zor çünkü çok uzun.
Evet, hem çok uzun hem de çok zor yerler var.
Evet. Hadi bakalım. Sen niye orada duruyorsun? Ben burada duruyorum.
Bilmem oğlum, oyun başladı. Aa ben niye birinci olarak gözüküyorum?
Ben de birinci olarak gözüküyorum.
Ha şu an ikinciyim. Şu an birinciyim.
Ben birinciyim.
Şu an ikinciyim. Şu an birinciyim.
Oğlum yalan atma.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Of.
Yemin ederim.
Arkadaşlar siz bana kalmayın. Ben 2 dakikaya geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar Mangello falan biliyorsunuzdur. Tabii onlar bekliyor ama biz de normalde bekleriz de zamanımız fazla yok be. Onların zaten bir sürü zamanı var değil mi?
Lan düşecektim.
Yani. Değil mi Çınar? Onların bir sürü zamanı var.
Evet. Kadir ta nerelere gelmiş. Ben neredeyim? Kadir nerede?
Tabii oğlum. Bir dakikada bak nereye geldi yani.
Ben de geliyorum. Az kaldı senin yana gelmeme.
Hadi gelebilirsin çocuk.
Lan lan ya böyle bir telefonu ben ta.
Bu arada benim oyunum donuyor.
Benim de.
Pingim 250 oha. Pingim artıyor. Yeter artık.
Benim pingim artıyor 251 falan.
Oğlum ben nasıl?
Burada bekliyorsun sonra atlıyorsun. Çünkü dikene değiliriz. Yani böyle dikkat ediyorum ben.
<laughs> Devam ki.
Oh, geçtim.
Bitirmemiz bayağı zor ya, değil mi?
Hı.
Aga o kadar bir dakika.
Oho, ben sana geçtim ki.
Oğlum bir sus lan. Ben orada ölmeseydim zaten. Yine öldüm. Ben nasıl bir noob'um?
Arkadaşlar noob olduğunu kanıtladı. Ben de noob'um çünkü öldüm. Arkadaşlar yoruma yazın. Mangelov mu yoksa Denzil mi?
Evet, Mangelov mu Denzil mi? Aga bana göre ikisi.
Bana göre Mangelov.
İkisi de çünkü çok iyi.
Ama en güzeli Mangelov bence.
Yani. Sen beni mi bekledin lan bir de? Sen beni mi bekledin cidden?
Evet.
İşsiz. Ben niye?
Öleceğim.
Orada 2 saat beni beklemek yerine parkur yapsa olmuyor muydu? Bence oluyordu arkadaşlar. Haklı mıyım, haksız mıyım?
Olmuyordu çünkü biz dostuz. Olmuyordu çünkü biz dostuz. Zor.
Orada doğru ama yani. Şimdi rekorlar kitabına falan.
Aynen geliriz kanka.
Oğlum adamlar 2 dakikada parkurun yarısına geliyor. 4 dakika, 4 dakika 5 dakikada oyunu bitiriyor. Bir tane YouTuber'da gördüm. Biz 2 dakikada parkurun bir yarısını bitiremedik.
Bir çeyreğine gelirdik anca.
Çeyreğini bile. Bakayım çeyreğinde miyiz?
Ev.
Yani oğlum çeyreğinde gibi bir şeyiz. Oho ben daha neredeyim Çınar?
Orada mısın?
Oyunum donuyor.
Ben ikinci bombadayım. Ben ikinci bombadayım şimdi. Şuraya geçtim.
Ay mükemmel.
Arkadaşlar ben de geliyorum. Beni de göreceksiniz. Geçeyim şöyle.
Ya hayır.
Arkadaşlar böldü.
Hayır ölmedim ki.
Yemin et.
Yemin ederim.
O zaman niye hayır dedin?
Aşağı düştüm. Bak neredeyim.
Ben de aşağı düştüm ama ölmedim.
Bak neredeyim.
Bak neredeyim.
Aferin, mükemmel bir yerdesin. Aa tam da arkamdasın lan. Düştüğüm yere yine geldim. Sinir oluyorum ben buraya.
Geliyorum.
Neden sinir oluyorum? Şu şeylerini bir türlü tuttum.
Seni görüyor muyum bakayım? Seni görüyorum. Sen beni görüyor musun?
Hop. Görüyor gibiyim.
Hop burayı da geçtim.
Ya yeter yeter ya. Ben niye hep buraya düşüyorum agam ya? Yine aynı yere düştüm.
Lan benim. Hayır böyle bir telefonu ben.
<laughs>
Aga sen nereye düşüyorsun, ben nereye düşüyorum ya?
5. dakikada bırakalım. Değil mi?
Bakayım 5. dakikada nereye gelebileceğim.
5 dakika oluyor. 5 saniye, 6, 4, 3. Tamam hatta oynayalım.
Evet oynayalım.
Ben geldim yine düştüm yere.
<clears throat> Arkadaşlar
Oğlum bak hep burada düşüyorum. Baksana Çınar. Bak Çınar.
ben düşünüyorum.
Ben de kesin lanetlendim ben.
Aga arkadaşlar şöyle böyle küçük şey yapıyorlar. Oradan nasıl geçiyorlar? Ben geçemiyorum. Arkadaşlar beni göremiyor.
Oy ay ay Çınar geçtim.
Ne? Ne yapayım?
Pervaneli yerdeyim.
Permaneli mi? Ne yapayım? Ben geliyorum yanına.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi burayı nasıl geçebilirim? Bir söyler misiniz?
Geçebilirsin.
Hayır! Geçmiştim.
En başa mı düştün?
Evet. Ben çıkar.
Çıkma çıkma. Senin bak devam edeceğiz lan.
Çıktım.
Çık ben kendim.
Ah be.
Bekle.
<laughs>
Bekle. Bekle ben bunu bitireceğim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. 11 dakika olmuş. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.